Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Yepyeni bir PES 2020 mobil videosuyla daha sizlerle beraberim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere her perşembe günü olduğu gibi ikonikler geldi bu sefer. Planlanan şekilde Milan geldi. Şu şekilde göstermek istiyorum. 1460 MyClub paramız var. Şu şekilde bir açılım yapmak istiyorum. Stoper olarak gelenler Maldini, Baresi. Güzel futbolcular. İnzaghi var bir de forvet olarak. Yani istediğim buradan stoperlerden birisi. Ya lafı fazla uzatmadan açmaya geçmek istiyorum top açılımına. Şöyle bir başlayalım. 1400'ün hepsini harcayacağım arkadaşlar. Bir 14 tane top açılımı yapacağız. Ya da ilk daha önceden çıkarsa önce de bırakabiliriz. Artık ne zaman çıkarsa. Bakalım neler çıkacak. Birinci toptan gümüş top geldi. Geçelim. Zaten ilkinde çıkacağını beklemiyordum. İkinciyi çeviriyoruz. Acaba bulabilir miyiz bir tane? Çok şeyim. Bukta kaldım. Evet, ilk siyah topu bulduk arkadaşlar. Bakıyoruz kim geldi. Hemen bakıyoruz. Stoper. Romagnoli. Geç. Bize efsane ver kardeşim. Efsane. Evet, ikinci gelmedi. Ama siyah top geldi. Olsun, bu da güzel. Bakalım kim geldi? PSG'den Verratti geldi. Bunu da geç. 3'te 2 siyah top bulduk. Bu şekilde giderse bir efsane bulur muyuz? Gerçi geçen gelen Manchester United'da 1000 myClub parası harcadık, gelmedi. 1400'e de geleceğini pek sanmıyorum. Yine bir gümüş top geldi. Geç birader geç. Bir daha bastık. Kaçıncı oldu bu? Beşinci oldu galiba, yanlış bilmiyorsam. Bunda da gelmedi. Geç. Ya bu gelen şeyleri geçiyorum. Efektleri beyaz toplarda falan. Siyahlar daha heyecanlı olduğu için. Arkadaşlar sizler de bulduğunuz futbolcuları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Evet, 3. siyah top da geldi. Barcelona'dan geldi bu sefer. 21 numara. Şimdi bu De Jong. Evet. MyClub'lar gidiyor. Benim de içim gidiyor gelmediği için. Ya en azından gelse içim gitmeyecek. Geçtik yanlışlıkla onu. Şunu basalım hemen.
Bakalım ne gelecek? Nereye gittik? İngiltere. Altın top geldi bu sefer de. Bağımsız mı? Kim bu? Newcastle'dan. Değişik, ilk defa duydum bu adamı. Yani duydum dedim, gördüm yani oyunda. Evet. Nereye gittik? Kim geliyor? Yine beyaz top geldi. Çıkmayacak gibi hissediyorum ya. Yani şunlardan birini vermeyeceğim mi bize? Hadi Maldini'yi ver bari. Bari Maldini'yi ver. Ver artık şuradan be biraderim. Fransa'ya gittik. Yine beyaz top geldi. Son 4 açımlık bir MyClub paramız kaldı. İnşallah o 4'ün içinde de bir tane buluruz diye umut ediyorum. Çıkmazsa yine üzüleceğim. Ya zaten anca üzülüyoruz da. Arkadaşlar bu arada kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ve şöyle de son 2 kaldı. Bakalım kim gelecek. Yine gelmedi. Bunu da açıyoruz. Sonuncu kalacak. Şu şekilde bir totem gibi bir şeyler yapalım artık. Gelmiyor çünkü. Şöyle özelliklerine bakalım. Becerilerine bakalım. Tekrardan buradan oyun tarzlarına falan bir girelim. Hücum tarzı güzelmiş diyelim. Geçelim, çıkalım, geri gelelim. Şöyle bir anlaş diyelim. GP'ye basalım. Aklı bir karışsın. Sonra şuradan hop MyClub'a bastık. Gelecek mi acaba? Değişik bir taktik. Gelmedi. Hayır. Sonuncu mu? Aynen, sonuncuyu da basıyorum. Bari şu şekilde bir bastım. Bekliyorum, bekliyorum. 1400 MyClub parası harcadık ve çıkmadın mı? Gerçekten helal olsun. Cidden helal olsun. Yani 1400 MyClub parasına da çıkmadıysa daha neye çıkacaksın sen? Şuna. Gelen futbolcuları göstereceğim. Dur.
Dur şurada bir 40 gold gelir mi? Gelmez herhalde. Gelmedi de zaten. Gelse ona da basacaktım. Neyse böyle kalsın. Şuradan gelen oyuncuları da göstereyim de. 1 2 2 tane bulduk galiba. Yok, 3. 3 tane siyah top bulduk. 11 tane de çöp attı. Bunları şimdi ne yapacağım? Satacağım. Neyse şimdi bunları böyle satayım da sonradan ben hallederim. Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Dediğim gibi sizler de yorumlar kısmına bulduğunuz futbolcuları yazabilirsiniz. Beraber değerlendirebiliriz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar.